Ailem siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Bugün en uzun yazan kazanır oynuyoruz arkadaşlar, şaka şaka. Bugün uzun yazan kazanır değil, uzun yazan ölür oynuyoruz arkadaşlar. Ama İlayda her zaman uzun yazdığı için İlayda ölecek.
Ya ne ölür ne ölür, bak karşıda bir sürü hediye var, sen videoyu yanlış anladın.
<laughs> İlayda tamam da o hediyeleri uzun yazarsan değil, kısa yazarsan kazanırsın. Eğer uzun yazarsan yere düşüyorsun, ölüyorsun.
Tamam tamam anladım.
Tamam, kepazeliği bırakın çocuklar. Şimdi size sorular soracağım. Hazır mısınız bakalım?
Ya kepazelik falan yani hoş olmuyor köylü kardeş.
Sen benden daha iyi bileceksin ha Efe Berke.
Ya köylü bak vallahi şimdi üstüne atlarım, oradan yere düşeriz ha.
Hiçbir şey yapamazsın. İlk sorunuzu soruyorum. Hazır mısınız bakalım?
Tamam hazırım. İlayda sen hazır mısın abicim?
Hazırım hazırım, sorsun abiş.
Sen yeneceğine inanıyor musun İlayda?
Ben seni ezeceğim ki, ben seni yeneceğim.
Bak İlayda bak bak. Aynen yenersin.
Her osuruk böceği, hadi hadi.
Sensin o.
Soruyorum. Minecraft'ta bir meyve ismi.
Bir meyve ismi arkadaşlar. Ne yazsak ne yazsak. İlayda benim kitabım yok. Bana kitap vermemişler abicim. Ya köylü nasıl iş yapıyorsun? Bana kitap vermemişsiniz, bir şey yapmamışsınız. Ben ne yapacağım?
Çok pardon. Git İlayda'nın al. İlayda'ya fazla. İlayda uç ver şuna.
Tamamdır köyle, ben veriyorum. Abiş al buyur. Şöyle vereyim ben sana. Hop. Tamamdır.
Allah Allah. Arkadaşlar bir meyve ismi. Ben muz yazdım yani. İlayda ne yazacak acaba bilmiyorum. İlayda ne yazacaksın?
Ben de yazdım.
Tamam arkadaşlar o zaman 3, 2, 1.
Yanlış yazdın.
Arkadaşlar.
Dur dur dur.
Yo yanlış yazmadım İlayda.
Hayır abiş yanlış bak. Aa ben yanlış yazdım. Allah abi öyle değildi. Bir dakika böyleydi. Heh oldu oldu mu?
Yo şimdi ama İlayda diyor Azel doğruydu yani. Şu an ivik diye yazıyor. Kivi değil ivik.
Ha, ha, o zaman bir dakika dur bir. Hayır bak. Kivi bak.
Arkadaşlar hapşıracağım hapşıracağım hapşıracağım.
Solda okuyacaksın. Solda okuyacaksın.
Oh oh oh. Hapşu!
Bak mesela şu an sende de mesela bak oradan bak. Aa bak şuradan okuyacaksın şuradan. Kivi. Bak en baştan değil. En pardon şuradan değil buradan okuyacaksın bak. Kivi gördün mü?
Ya İlayda normal az evvel iyiydi yani, doğru yazıyordu, şimdi yanlış yazıyor.
Öyle yazılır. Ama seninki de öyle bak. Seninkine şu an bende mesela zoom yazıyor.
Neyse arkadaşlar İlayda bildiği gibi yapsın.
Sessizlik.
Tamam köylü niye her şeyi kızıyorsun abi? Bu köylü niye böyle agresif?
Ya anlamadım ki bak. Köylü agresifim. Kompleksliyim.
Bak ben de kız arkadaşımdan yeni ayrıldım. Bana karışmayın.
Ya bize ne bunlar şimdi? Köylü hadi soruyu sor da hadi ben eve gideceğim ben açım açım açım.
Tamamdır. Bana Türkiye içerisinde bir şehir söyleyin.
Şehir arkadaşlar.
Şehir.
Ne olabilir ne olabilir?
En kısa değil mi abi?
İstanbul olabilir.
En kısa değil mi?
Ne İlayda?
Abi en kısa değil mi?
Evet İstanbul olabilir.
Aa buldum ki. Ben buldum ki.
Arkadaşlar buldum arkadaşlar, ben de buldum. Sen ne yazdın İlayda?
Söylemem.
İyi ben de söylemem. O zaman 3, 2, 1. Hop arkadaşlar ben yazdım. Muş yazdım yani. İleride sen ne yazdın?
Ben Van yazdım.
Van yazmış arkadaşlar. Vay hain vay.
Murat gelin Van'ından at. Pardon öyle değildi.
Aslayamadım.
Van değildi ki hamsi boylu. O Van değildi. O Murat Gil'di. Bak şaşırdın gene bak. Allah Allah.
Sen şaşıracaksın İlayda ya, Allah Allah. Neyse sor bakalım köylü, gönder gelsin.
1, 2, 4, 5, 6.
Bebeğim.
Sen 6, ben 7 tane miyim? Evet ben 7 tane, 7 tane fazlayım senden.
Evet. Gönder gelsin. Bebeğim.
Soruyorum. Hamburgerin içinde ne vardır?
Neyin içinde?
Hamburger.
Hamburgerin içinde ne vardır? En kısa mı?
Yani mantıken abi şey en kısadır yani. Çünkü en kısa yazan kazananın oynuyoruz ya.
Arkadaşlar hamburgerin içinde şimdi domates var, marul var, cheddar peynir var.
Ben yazdım.
O et, et arkadaşlar et. Ben de yazdım İlayda. Sen ne yazdın?
Hadi. Ben tuz yazdım.
Oha. Neyse. İyi ben de et yazmıştım. 3, 2, 1. Arkadaşlar ben et yazdım.
Ya of.
İlayda tuz yazmış. Yani İlayda hamburgerin içinde mantıken tuz az var ama neyse hadi kabul ettik sayalım.
Ya of sen iki tane fazlayım sürekli ya. Senin bir şey yazman lazım, uzun bir şey. Seni geçmem lazım, böyle olmuyor.
Geçemeyeceksin arkadaşlar. İlayda yenilecek yani, sonra aşağı düşecek, ben de güleceğim. <laughs> İlayda <laughs> olmuşum geliyor.
Arkadaşlar Efe abi çok hasta, çok hasta. Ne olur geçmiş olsun yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar geçmiş olsun.
Efe geçmiş olsun kardeşim benim.
Sağ ol abi ya. Vallahi arkadaşlar geçmiş olsun yazın. Gülemiyorum bile vallahi. Komik komik güleceğim. <laughs> Kendime gülüyorum. Neyse. Şimdi yeni soru gönder bakalım büyücü.
Bana bir süper kahraman söylüyor. Kısa kısa. Süper kahraman.
Süper kahraman kısa. Ne olabilir?
Bravo.
Ne olabilir? Arkadaşlar şimdi süper kahramanları Spider-Man var. Hulk var. Thor var. Ben Thor yazayım arkadaşlar.
Yazdım.
Thor 4 harf. Tamam ben de yazdım. 3, 2, 1. Arkadaşlar ben yazdım. Thor yazdım. İleride sen ne yazmışsın? Bakayım Hulk yazmış.
Ya of, bak gene sen benden öndesin. Vallahi bıktım ya. Şöyle hile yapabiliyoruz mu acaba?
Yok yapamıyorsun İlayda. Öyle bir seçeneklerimiz mevcut değil.
Ya İlayda bak. Bak pintilik yapma. Şimdi yenileceksin diye hile mile diyor. Arkadaşlar vallahi bu İlayda var ya. Tam pinti ya.
Konuşma. Hadi gelsene ama. Konuşma. Osuruk böceği. Gelsin hadi gel. Hadi şey yapamazsın ki şu an.
İlayda bak yanına gelirsem şimdi düşürürüm seni oradan ha.
Hiçbir şey yapamazsın bu arada osuruk böceği. Bak hastayım ben de. Hasta hastaya dokunmaz. Hasta hastanın hastasıyken hastası olurmuş.
Evet. Sen görürsün şimdi arkadaşlar. Nerede benim şeyim? Aha arkadaşlar buldum. Eşşoğlu beşkula.
Çırı.
Aha İlayda düştü arkadaşlar. Hiç ses veremeden düştü. Vallahi şoka girdi kız. Ses veremedi. Neyse. Köylü sıradaki soru ne merak ediyorum. Çaktırmadan söyle bakayım. İlayda.
İlayda geldi ama Efe.
İlayda ben sana şöyle fırlatayım şunu. Gel.
Ay atma. Hop koş.
Hop.
Allah düş. Hop bir daha kaçtı.
Hop. Hop.
Hadi. Abi biz ne oynuyoruz Allah rızası için ya. Burası ne piparina mı ya? Bizim oynadığımız oyuna bak ya. Vurma ya. Dur, rahat dur ya.
İyi tamam. Hop.
Hop koş.
Of.
Bak yine vurdum bak.
<laughs> Hadi bakalım sor köylü.
Soruyorum. Bana Minecraft'ta en kısa bir yaratık söyleyin.
En kısa bir yaratık ne olabilir, ne olabilir? Arkadaşlar en kısa yaratık zombi var. Sonracığıma ne var ki? İskelet kısa değil, zombi kısa biraz.
Ben buldum.
Arkadaşlar ben zombi yazayım bari, ne yazayım? Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar İlayda ghost yazmış, ben de zombi yazdım. Köylü başa baş mı gidiyor şu an? İlayda kaç blok fark var aramızda?
3 blok var Efe. Sen kazanıyorsun şu anda. Uaa, İlayda kaybediyor.
Allah! İlayda kaybediyor arkadaşlar, biz kazanıyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım hep Berke ailesi, desteklerinizi yollayın da kazanayım şu maçı.
Ya susun ya. Siz görüyorsunuz ben illa bir yerde hile yapacağım ve yeneceğim maçı.
Aa.
İlayda hile yaptığını görür duyarsam seni var ya atarım buradan ha. Rahat dur kız.
Attır abi ha.
Tamam be tamam ya ben kız.
Vallahi sinirleniyorum.
Evet geldik.
Hileci hamsi.
Şimdi geldik son sorunun ondan önceki soruya. Bana bir elektronik eşya söyleyin.
Elektronik eşya arkadaşlar, elektronik eşya şimdi ne var ne var ne var ne var ne var ne var ne var.
Yazdım.
Ya arkadaşlar bu ne yazmış olabilir bu kadar kısa kısa, anlamadım ki. Elektronik eşya ne yazabiliriz? Arkadaşlar ya ne yazsam ne yazsam ne yazsam. Şuraya telefon yazayım. İlayda sen yazdın mı abicim?
Yazdım abi.
Tamam hadi bakalım 3, 2, 1. Arkadaşlar İlayda tablet yazmış. Ben de gördüğünüz gibi telefon yazmıştım. Ama şimdi
Aa, senden daha kısa yazdım ama her türlü sana bir sıfır daha öndeyim. Osuruk böceği.
1-0 ben öndeyim. Arkadaşlar vallahi çok tehlikeli oldu bu. Kısa bir alet bulamamıştım. Siz varsa bildikleriniz yorumlara yazın tabii de. Ne yapsak ki şimdi? Evet, son soru ne peki büyücü? Ay pardon köylü.
Ya.
Geldik son soruya. Minecraft'ta bana en kısa bahçede ne kullanılır onu yazın.
Bahçede ne kullanılır? En kısa. Arkadaşlar bu bayağı zor bir soru ama bahçede genelde biz ne ekiyoruz ne biçiyoruz bir düşüneyim. Arkadaşlar şimdi karpuz ekebiliyoruz. Bahçede çapa kullanıyoruz. Çapa 4 harfli. Ot arkadaşlar, ot biçiyor, ot ot ot. Tamam tamam. İlayda sen buldun mu abicim? Ben buldum da.
Yok ben de ablam abi ben de buldum, ben de yazdım, tamam buldum.
Ne buldun İlayda? Merak ettim de.
Söylemem söylemem, birazdan görürsün.
Ben zaten büyücüye söyledim. Ya işte köylüye söyledim. Benimkini biliyor. Bir şey olmaz yani, söyleyebilirsin abicim. İlayda.
Kanka bir dur. Kanka
Arkadaşlar İlayda buğday yazmış, ben ot yazmıştım. İlayda yine senden kısa yazdım abicim. Senden çok öne geçtim.
ben kesin kaybettim abi. Ben kesin öldüm.
Evet İlayda.
İlayda.
Eğer bu turda da uzun bir şey yazarsan mümkün olmadığınca ben hiç buraya da bir daha gelmiyorum. Çünkü sen kaybettin.
Ya, arkadaşlar vallahi çok komik oldu bu ya. İlayda'ya bakın. Yine yenilecek.
Sor. Sor son soruyu. Sor son soruyu.
Soruyorum. Hazır mısınız bakalım Efe ve Hamsi İlayda?
Hazırız hazırız.
Sor sor, sıkıntı yok, her türlü ben doğru cevap veririm.
Bana bir YouTuber ismi söyleyin. Ama çok kısa olması lazım.
YouTuber ismi. Arkadaşlar YouTuber ismi çok kısa kim var? Kim var? Şimdi kendi ismimi yazmak istemiyorum arkadaşlar. Düşünüyorum kim var arkadaşlar kısa isimli YouTuber. Arkadaşlar yorumlara yazsanıza, merak ettim. Kim var yani ben bilmiyorum da. Arkadaşlar ben Laz yazdım. İlayda da Enes yazmış. Vay hain İlayda.
Ya of! Ya Enes Batur geldi aklıma, ne yapıyorum? Enes Batur, YouTube budur, Enes Batur.
YouTuber'dır Enes Batur.
Kameraya kafa ayakkabısına çiftim.
YouTube.
Arkadaşlar bu şarkıya atılanlar yorumlara ise Hamsi Efe yazsınlar. Hadi bakalım.
Bak bir daha hamsi dersen valla şabala kafanı yapıştırdım mı bayıltırım seni ha.
Tamam sus. Bana bir tane renk söyleyin Minecraft'tan.
Ya arkadaşlar renk mavi var şimdi.
Abi Minecraft'ta
Kırmızı var.
ben bir şey söyleyeyim mi? Ben her türlü ne yazsam eğleniyorum bu arada.
Sarı var. Mavi. Arkadaşlar ben mavi yazacağım. Sen ne yazacaksın?
Ben de sarı yazdım. Biraz daha şey olsun, rekabet olsun.
İyi tamam hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. 3, 2, 1. Arkadaşlar gördünüz mü? Mavi yazdım. İlayda da sarı yazmış. Ne yapıyorsun lan?
Ya her türlü ben kaybedeceğim ki her türlü ben, bu ne?
İlayda kaybedeceksin yani. Yapacak bir şey yok abicim.
Allah arkadaşlar şu ödülleri alamayacağım ya.
İlayda.
Geldik bir sonraki soruya. Hazır mısın bakalım Efe'cim?
Hazırım bakalım köylücüm.
Şimdi sen ne gibi zor sorular sorsam onu düşünüyorum ama zaten İlayda'ya ne versem yapamayacağı için sorun yok. Bana bir araba markası söyleyin.
Araba markası arkadaşlar BMW. Çabuk yazalım hemen arkadaşlar. En kısa BMW çünkü yani. Başka kısa araba markası yok. İlayda da yenildi. <laughs>
Abi ben yenildim ya bu arada. Harbiden de yenildim ben bu arada.
Neyse arkadaşlar o zaman yazmanın bir mantığı yok köylü. O zaman İlayda'ya kötü ceza gelsin.
Evet, İlayda ceza geliyor. Atlayın bakalım oradaki podyuma, uç bakalım sen de.
Tamam bir dakika.
Ne? La abi burada bir sürü para var.
Allah.
Abi şunların hepsi senin herhalde.
Evet İlayda'cığım onların hepsi benim abicim de ben de gözükmüyor sandıkta.
Ha, sorun yok, sorun yok. Şimdi hepsi ceza mı köylü?
Senin cezanı Efe Berke belirleyecek. Ceza bu.
Aha. Abi şimdi ne ceza vereceğim bana? Şu arabaya oturayım dur.
Arkadaşlar İlayda'ya ne ceza versek ne ceza versek. Bence arkadaşlar İlayda eşek gibi mölesin, bir de inek gibi mölesin. Lan İlayda ne yapıyorsun arabaya?
Araba düştü abi. Ah şunu da aşağı atayım.
Niye atıyorsun İlayda? Sen sorunlu musun abicim?
Abi bu arada gitti abi. Öbür uçtu bu arada, haberin olsun.
Oğlum bak ya arkadaşlar gitti arabaya aşağı attı. Ben ona binecektim.
O da düştü. O da düştü. Za işte.
Ben ona binecektim.
İşte seni böyle kışkırttım.
Ulan İlayda sadece senin böyle çektim şey yapacaktım ama sen şimdi görürsün. Böyle ilk başta.
Mı? Devam sonra.
İnek gibi şimdi eşek gibi alır.
Ay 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 sonra.
Adam akıllanır, adam akıllanır.
Ay. Ben her türlü ses var abi, sıkıntı yok. Bana zorluklar ya, bunlar çok kolay.
Ha, öyle mi? O zaman şimdi savaşı ara ve ondan ayrıl.
Aşağı atlasam daha iyi. Bak aşağı atlayayım mı?
Hadi yap bakalım.
Of. Bekle. Hone. Telefonumu alıyorum. Heh. Alo Savaş, biz ayrıldık, hadi bay bay. Attım telefonu abi.
Arkasına sen de atla.
Aa!
Hadi bakalım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağ ve soldan çıkabiliriz unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ soldan çıkabiliriz. Tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi alın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.